Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, dönüşte, ziyaretlerinin dönüşünde vermiş olduğu mesajlara bakacak olursak özellikle son dönemde de e, oldukça konuşmaya devam ettiğimiz, hem algılamaya hem de aktarmaya çalıştığımız Kalkınma Yolu projesi var ve aynı zamanda terörle mücadeleye dair Erdoğan'ın vermiş olduğu mesajlar çok dikkat çekici, her zamanki gibi önemli. Kısaca aktarmak isterim. Ve haritada gelmiş oldu özellikle Kalkınma Yolu projesine dair hem karayolu hem de demiryolu şeklinde projenin gerçekleştirileceğini ifade edelim. Güngör Bey, dilerseniz harita üzerinden de anlatabiliriz. Geçtiğimiz gün de konuşmuştuk ama detaylandırmakta fayda olduğunu düşünüyorum ki kabinenin ardından Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklamada da bu konu yine gündemindeydi. Bir kez daha ifade etti kalkınma yolunun önemini. Bölgesel barışa da çok büyük bir katkı sağlayacağını açıklamalarına ekledi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Neler söylersiniz projenin seyrine dair?
Şimdi şimdi İran hep biz kuzeyindeki bu terör tehdidinden dolayı ansak da İran, e, özür dilerim Irak, Türkiye'nin dış ticarette ilk beşinde olan bir ülke. Zaman zaman rakamlar değişiyor. Rusya Federasyonu, Almanya ve Irak, en fazla Çin son dönemde ticaret yaptığımız ülke. Ülke. Bir de Kerkük Yumurtalık e, boru, boru hattı, bir de Erbil'den kuzeyden bir başka boru hattıyla e, do, e, petrol aldığımız bir ülkeden e, söz ediyoruz. Söz ediyoruz. Şimdi Irak'ın hem Saddam dönemi hem de Saddam'ın devrilmesinden sonra en büyük projesi kalkınma projesi. Yani tarihine baktığımızda bu bin iki yüz kilometre e, Basra'dan, ki Basra'ya büyük bir liman inşa edilecek. Bizim Ovaköy sınır kapısından gelip Türkiye'nin demiryolu ve e, karayolu hattına bağlanacak bir yol. Adı üzerinde de kalkınma yol. Çoklu otoban ve yük taşımak amacı yolcu da taşı, taşınabilir. E, bir hızlı tren hattına e, ve bir e, hattı olan bir e, yoldan söz ediyoruz. E, Irak'ı şöyle anlatayım. Önemli işte Musul, e, Bağdat, Musul ve Basra üç tane büyük vilayeti. Genelde e, vilayetlerinden geçerek e, Basra Körfezi'ne giden e, bir hat. Şimdi bunun gerçekleşmesi için irade ortaya kondu. Hakan Fidan'ın açıklamasını söyleyeyim. Evrak işleri, yani bu e, bunun finansmanı ve siyasi irade yanında teknik bir boyutu da var. Bunlar görüşülüyor. Ama bu hattın önünde bir engel var. Engel var. Kuzeydeki terör tehdidi.
Terör vardı.
Kuzeyde bölücü terör örgütünün yanında DAEŞ.
Hı hı.
E, zaman zaman Anbar'ın çöllük kısmında faaliyeti var. Şimdi bu kuzeyin, İran kuzeyinin güvenliği de e, çok önemli. Bombaların ve roketlerin e, patladığı yerde şantiye çalışmaz. Bu dünyanın her yerinde bu şekildedir. Bağdat ve Ankara arasında bu da görüşülüyor. Şimdi çok ilginç. E, bu kalkınma yolu o kadar birden önemli oldu ki Kızıldeniz'de Husi A B D gerginliği olarak tanımlanan Kızıldeniz'deki ticaret güve- güvenliği riske girmesinden sonra özellikle e, konteynerle yapılan taşımanın taşımanın Basra Körfezi'nden Bu kalkınma yolu aracılığıyla Türkiye ve Türkiye üzerinden kıta Avrupası, Kafkaslar üzerinden e, Rusya Federasyonu ve Gürcistan, Azerbaycan hattından da Asya'ya. Yani çoklu bir öze özellik kazandı, kazandı. Hı hı. Ama burada da ilginç bir durum oldu. Birden e, Süle, e, Süleymaniye hattında hattında K Y B, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uçakta da belirtti. E, Bafel Talabani öze, özelinde Kandil ve Süleymaniye yakınlaşması. E,
K Y B yönetimi defalarca uyarmamıza rağmen terör örgütü P K K, Y P G, P Y D'ye kol kanat gelmeye maalesef devam ediyor. Şimdi yaptığımız görüşmede biz bu konuyu da gündeme getirdik, uyarımızı yaptık. Kimse bizden farklı bir duruş beklemesin, gereken tepkiyi veririz diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Şimdi Bağdat, e, özellikle Başbakan Sudani e, bu projeyi çok önemsiyor. Yani hem kendi döneminde yapılmasını istiyor. Irak'ta eğer bunu yaparsa kalkınma yolunu yapan e, başbakan olarak anılacak. Açıklamaları o şekilde. E, şekilde. İkincisi de Körfez'den. Şimdi e, Körfez atlanıyor. E, işte Kuveyt, Bahran, Suudi Arabistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri yedi tane Körfez İşbirliği Teşkilatı diye bir teşkilat var. Bunun ülkeleri son beş altı yıldır şöyle daha on yıla yayılan bir stratejileri var. Enes Hocam da takip etmiştir. Bu petrole, doğalgaza bağımlılıktan organize sanayiler kurmak. İşte Birleşik Arap Emirlikleri yapay zeka, savunma sanayi, teknoloji, nanoteknolojilerde yani petrol ve doğalgaz dışında dışında üretim kapasitesini arttırıcı alternatiflere yöneldiler ve buna da çok ciddi para harcıyorlar. harcıyorlar. Şimdi Körfez bu zenginliğini, bu ticaretini en hızlı şekilde Türkiye üzerinden, onlar için Türkiye'de bir pazar. Bu yol karşılıklı çalışacak. Yani biz de ürünlerimizi satacağız. Körfez'den Irak'a çok ciddi bir baskılama var. Yani bu yolun olması için e, Arap medyasını okuduğumuzda bir an önce, e, çünkü onlar da alternatif arıyorlar. Şimdi Kızıldeniz'de ve Süveyş'te bu gerginlik olduğu sürece, sürece e, kendileri içinde bir çıkış yolu olarak gö- görüyorlar. Ben e, bunun başlanacağını düşünüyorum ama önünde en büyük engel, engel açıkça söyleyeyim kuzeydeki terör varlığı. Bakın bu kalkınma yolunda şantiyeler e, kurulma düzeyine gelince biz burayı daha da hareketli görebiliriz.
Oradaki terör varlığının bitmesi için nasıl bir yol izlenebilir?
Ya birincisi her şeyden önce Irak'ın P K K'yı terör örgütü olarak tanımlaması lazım. Bakın D A E Ş'i terör örgütü olarak görüyorlar. Geçen Hakan Fidan yakınlardı da artık bir tehdit. Irak parlamentosu yasa mı çıkartacak, bir karar alacak. Kandil'de bulunan yapılar terör örgütü diyecek. Bugüne kadar böyle bir kararları yok. Bakın birinci derece bu. Çünkü neden almıyorlar? Pek terör örgütü dedikleri anda mücadele etmek zorundalar. Sincar'a gidip çıkarmak zorundalar. Kandil'i temizlemek zorundalar. Biraz bundan kaçınıyorlar. Bir örnek vereyim. Ee, Irak-İran Savaşı var. Irak'ta Saddam zamanında uzun yıllar Halkın Mücahitleri diye bir örgüt vardı. Bunlar e, Tahran karşıtı, tartıştı ve ana konuşlanma merkezi Irak'ta. Hatta Irak'tan girip İran'ı vururlardı.
Saddam devrildikten sonra Irak parlamentosu bir karar aldı. Halkın mücahitlerinin ülkedeki faaliyetlerini so- sonlandırdı. Liderleri Arnavutluk işte Balkan ülkelerine çıkarttı. Yani ülkesinde barındırmadı. Bağdat'ın yakınlarındaki kamplarına hatta bir gece girdiler. Veya da gerginlik yaşandı. Şimdi e, <laughs> Bağdat'ta parlamentoda Türkmen milletvekili benim dediğimi meclis başkanı yüzüne karşı söyledi. Ya dediler halkın mücahitleri terörist de P K K terörist değil mi? İşte biraz e, Bağdat'ın adım atması lazım. Cumhurbaşkanı Erdoğan burada Erbil Süleymaniye e, atıfta bulundu. Şimdi Erbil merkezi idarenin, bölgesel idarenin e, başkenti. Başkenti diyebiliriz. Onlarla güvenlik işbirliği e, birliği belirli düzeyde gidiyor. Ama Süleymaniye ciddi anlamda bir risk. Bakın arasına mesafe koyamadı. E, koyamadılar. Mesafe koymayı bırak, bırakın destek veriyorlar hı hı. son dönemde. Bir tek örnek vereyim. Türkiye neden Süleymaniye Uluslararası Havaalanı'ndan Türkiye'ye kapattı uçuşlarını? P K K'lılar ellerinde buldukları ellerinde buldukları pasaportlarla buradan uçuşlar gerçekleşiyorlar.
Oradaki tehdidin önüne geçebilmek için.
Körfez'e gidiyorlar, Avrupa'ya gidiyor, gidiyorlar ve Süleymaniye İdaresi bunlara izin veriyor. İzin veriyor. Ee, bir yani sadece bir tane örnek verdim. Yine Süleymaniye Kandil lokasyonuna çok yakın. Her zaman anlattığım bir şey vardır. Ve her şeyi bir kenara bırakın. Dağdaki teröristler, dağda gezen bu e, caniler su ve otla beslenmiyor. Bunların bir lojistiği var. Bunların lojistiğini nereden alıyorlar? Nereden alıyor, alıyorlar? Bölgeden alıyorlar. İran kuzeyinden alıyorlar, alıyorlar bir şekilde. Bunu bile kısıtlamıyorlar. Yani buna bile tabii tabii buna var.
Onu da kimin sağladığını artık herkes biliyor.
Ee, biz e, İran kuzeyini e, konuşacağız. Ben e, Bağdat eğer bu diplomatik pozisyonu devam ederse Bağdat, orada bir siyasi değişiklik olmazsa bu yolun inşaatına başlanacağını düşünün. Bir de bu yol şöyle, Irak'ın şartlarının hızlı bir şekilde yapılabilir. Irak düz bir arazi. Yani yapı itibariyle sadece kuzeyde belirli yükselme var. Ovaköy'de çok önemli. Türkiye yıllardır Ovaköy'ün açılmasını istiyordu. Ee, e, çok ilginç. Bakın Suriye Savaşı'nı, Savaşı'ndan sonra bizim Arap Ligi'ne kapımız Irak oldu. Yani bizim tırlarımız falan şu anda Suudi Arabistan'a gidecek ya da başka bölgeye, Ürdün'e gidecek tırlar Suriye Savaşı'ndan hep Irak'ı kullanıyor.
Tabii.
Kullanıyor. Irak'ta sadece aramızda bir tane sınır kapısı var. Irak, İran kaç yıl savaşlar, on altı tane sınır kapısı var. Bakın örnek veriyorum. Irak ve İran yıllarca savaşmış bir ülke. on altı tane şu anda sınır kapısı var. Mutlaka üç dört tane daha sınır kapısı. Ben Habur'u gördüm. Gerçekten yani çok yüksek bir kapasite, kapasite var. E, geçişler çok zor. Ovaköy'ün açılması ki e, altında da Türkmen bölgesi var, Telafer. E, Türkiye açısından diğer bir önemi var. E, zaten buraya Türkiye'nin özellikle istemesindeki temel strateji de bu. Bu Ovaköy'ün bir sınır kapısı olarak yıllardır Türkiye'nin istediği bir şey. Ve Irak'a kabul ettirdi ve Türkmen bölgesinin kalkınması. Bakın bu yol adı üzerinde kalkınma. Bütün geç, geçtiği bölgelere zenginlik ve ticaret ve ticaret verecek. Ben defaatle ya defaatle ben Bağdat'a kadar gittim.
Erdoğan da bugün yaptığı açıklamada kazan kazan projesi olarak nitelendirmişti.
İran gerçekten çok kötü bir ulaşım sistemi var.
Yani e, bu, bu yol yapılırsa aynı bizim Türkiye'nin ana otobanları gibi bir otobana sahip olacaklar. Tren yolu da daha çok e, bu konteynerlerin e, hızlı bir şekilde taşınması için imza imza yakında imzayla atabilir. Benim aklımda kaldığında e, Irak Başbakanı Türkiye'ye gelebilir bu konuyla ilgili. E, gelebilir. Çünkü onlar da bir an önce siyaseten bunu ilan etmek istiyorlar. Sudani'nin yani Irak Başbakanı'nın iki projesi var. Çok dillendirdi. Bir kalkınma yolu, iki de A B D üslerinin boşaltma takvimi. Bunu her konuşmasında her hafta e, dile getiren bir iktidar var.
Hı hı. Yani ilerleyen dönemde bu projenin gerçekleşmesi için en azından somut bir adım atılmasını beklediğimizi ifade edelim. Peki evet. Enes Hocam, neler söylersiniz? Sizin de yorumlarınızı alalım. Özellikle bu kalkınma yolu projesinin önemine dair. Güngör Bey bizlere geniş bir çerçeve çizdi ama katkılarınız elbette ki önemli olacaktır.
Şimdi tabii burada özellikle tabii dünyada bu artan gerilimler, savaşlar neticesinde ticaret yollarının tehdit altına girdiğini görüyoruz. Bu noktada işte demin bahsettiğimiz bu Süveyş'teki yaşanan sorun, Yemen'deki yaşanan sorun, alternatif e, ulaşım koridorlarının devreye sokulması gerekiyor. Çünkü dünyada hala e, ticaretin çok büyük bir kısmı deniz yoluyla yapılıyor. E, deniz yoluyla çok daha fazla miktarda e, ürünü e, sevk edebiliyorsunuz ve ulaşım maliyetleri düşük olduğu zaman ürünler de tabii ki ona göre e, fiyatları düşük oluyor. Ama ulaşım maliyetleri yükseldiği zaman bununla birlikte dünyanın her yerinde aslında fiyatlar yükseliyor. Dolayısıyla şimdi özellikle tabii Basra Körfezi ve Türkiye üzerinden kurulacak olan bir koridor bir kere her şeyden önce Türkiye ile Irak'ın arasındaki ticareti tabii ki katlayacaktır. Çünkü e, yolun olmadığı yerde, ulaştırmanın olmadığı yerde ticaretin gelişmesi mümkün değil. Bir kere her şeyden önce bu çok önemli. E, Güngör Bey de bahsetti. Biz Irak bizim açımızdan önemli bir komşu olan ülke. E, burayla olan ticaretimizi art, daha da arttırmamız gerekiyor. Arttırabiliriz bütün komşularımızla. Ama bunun için her şeyden önce bir altyapı. Altyapıda da özellikle karayolu ama bununla birlikte demiryolu da çok önemli. Yani nasıl ki deniz yolunda gemilerle, büyük gemilerle yapılan e, taşımacılık e, uygun maliyette yapılıyorsa, karada da demiryolu daha uygun olanı. Çünkü demiryolunda da e, çok daha e, fazla sayıda e, işte konteyner, e, çok daha fazla sayıda e, vagonla e, çok daha fazla yükü taşıyabiliyorsunuz. Ama aynı sayıda yükü tırla taşımaya kalksanız, kamyonla taşımaya kalksanız maliyetler artıyor. Hepsine bir şoför gerekiyor falan. Dolayısıyla şimdi bu şey, her şeyden önce bu altyapının kurulması gerekiyor. Ve tabii burada farklı taşıma işte koridorları gündeme geldi. Mesela Burada işte Birleşik Arap Emirlikleri ve işte Suudi Arabistan beraber İsrail üzerinden bir koridor da gündeme geldi biliyorsunuz. Ama bunun gerçekleşebilmesi aslında çok feasible değil. Hem mesafe çok fazla. Ee, özellikle Çin'den gelen, Hindistan'dan gelen o ticaretin işte Birleşik Arap Emirlikleri'nde e, bir limana indirilmesi, oradan e, gemi, e, işte karayoluyla ya da demir yoluyla İsrail'e taşınması, oradan tekrar gemiye yüklenmesi, her yükleme, bindirme, indirme büyük bir maliyet. Aslında çok e, ne diyelim feasible değil. Ama bu gündeme geldiği zaman aynı zamanda Türkiye'de bu projeyi gündeme getirdiğini görüyoruz. Burada dolayısıyla bir tabii jeopolitik olarak baktığınız zaman bir e, şey var. E, ne diyelim? E, farklı güçler arasında yaşanan bir rekabet de söz konusu. Bu çok daha büyük bir jeopolitik denklemde Türkiye'nin ürettiği bir cevap aslında baktığınız zaman her şeyden önce. E, bir taraftan da tabii Çin'den gelen o Çin'in e, büyük bir projesi var biliyorsunuz. Kuşak Yol Projesi. Burada da Türkiye yine e, o koridorun da bir parçası. Çünkü Türkiye'nin coğrafyasına bakacak olursanız yani doğuyla batı, güneyle kuzey arasında ciddi bir geçiş coğrafyasında aynı zamanda. Ama o geniş büyük dünya ticaretinin ötesinde bizim Orta Doğu ile olan bağlarımızın tekrardan kurulması, e, ticaretimizin tekrardan daha da canlanması açısından bakacak olursanız
Tam da e, siz bu cümleyi kurmuşken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ifadesine atıfta bulunmak isterim. Erdoğan diyor ki bu yol bölgemizin yeni bir ipek yolu haline gelecek ve bölgesel barışa hizmet edecektir ifadelerini kullanıyor. Yani ticaret anlamında tabii e, tüm bölgeye büyük bir katkı sağlayacak ama aynı zamanda yine barışa da hizmet etmesi bir o kadar önemli değil mi? İfade ettiğiniz gibi.
evet çok önemli. Yani ticaretle birlikte barışın da özellikle e, özellikle daha
Zaten barış olmadan ticaretin de gelmesi pek mümkün olmuyor yani bildiğimiz üzere.
evet daha güçlü ticarette, e, yoğun ticari ilişkilerde barışın teminatlarından birisidir. Yet, her zaman yeterli olmaz ama e, zenginlik olduğu zaman, güçlü ticari ilişkiler olduğu zaman devletler daha zor savaşır diye uluslararası ilişkilerde de böyle bir genel bir ne diyelim e, kabul de söz konusu. Ama bakın baktığınız zaman buraya yani bizim özellikle Orta Doğu coğrafyası ile çok ciddi bir ticaret potansiyelimiz var.
Tabii.
E, bu bana birazcık da Hicaz Demiryolu'nu da hatırlatıyor açıkçası. E, böyle bir altyapı kurarak biz bölgeyle olan ilişkilerimizi daha da sağlam bir temele oturtacağız. Irak'ın da aslında daha e, ticari olarak zenginleşmesi, e, altyapısını güçlendirmesi Irak'ı da aynı zamanda daha fazla e, istikrarlı, e, daha istikrarlı bir ülke haline getirecektir. Daha istikrarlı bir Irak bizim açımızdan, güvenliğimiz açımızdan daha önem, e, e, önemli çünkü malum
Daha istikrarlı bir Irak, oradaki terör tehdidinin elbette ki sona ermesi ve Türkiye'nin milli güvenliğine bir e, tehdit oluşturmaması.
tabii Türkiye açısından baktığınız zaman evet iki tane terör e, Suriye kaynaklı ve Irak kaynaklı P K K'nın özellikle.
Irak kaynağı. Türkiye'nin de orada yıllardır mücadele verdi.
Evet. Yani bu bölgeyi daha istikrarlı bir bölge haline getirme açısından çok önemli bir proje Irak. Yani biz Irak meselesini, Kuzey Irak meselesini ki orada yürüyen askeri operasyonla beraber düşünün bunu.
Yani operasyonu yaptınız, P K K'yı temizlediniz ama sonraki düzenle de ilgili de sizin bir politikanızın olması lazım. Bununla da ilintili olduğunu düşünüyorum. Irak'taki P K K meselesini hallettiğimiz zaman P K K ile ilgili e, Türkiye e, sorunun önemli bir kısmını halletmiş oluyor. Tabii ki yeterli değil çünkü e, e, P K K ciddi manada Suriye'de de üstlendi. Ama Türkiye'nin oraya yönelik de bir politikası var. Orada da ciddi bir güvenlik koridoru e, kuruluyor. E, ve Türkiye orada çok ciddi bir e, uzun vadeli bir politika takip ediyor. Ama hedefini en baştan ilan etti. Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki bir P K K devletine müsaade etmeyeceğiz. Bu bizim için e, kırmızı çizgidir. Hatta bedeli ne olursa olsun dedi e, Sayın Cumhurbaşkanımız.
Hı hı. Kimse bizden farklı bir duruş beklemesin diyor Erdoğan.
Evet. Evet.
Her zaman söylediği ifadelerin bir benzerini de yinelemiş oldu.